Ses ilk başta çok hafif, rüzgarda esen bir fısıltı gibi Jakarta sokaklarında yankılanıyor, Kahire'nin dar sokaklarında çınlıyor, İstanbul'un sessiz ibadethanelerinde dalgalanıyor. Ama bu fısıltı giderek güçleniyor, yükseliyor, derinleşiyor. Artık birkaç kişinin mırıldanması değil, milyonların sesi. Modern kaosun gürültüsünün, dijital yayınların parazitinin ve siyasi yorumcuların gürültüsünün üstüne tek bir kelime yükseliyor: Hizmet. Bu sadece bir kelime değil, bir anı, bir özlem, bir çağrı. 10 yıllar boyunca sömürge haritalarının enkazı ve sansürlü minberlerin sessizliği altında gömülü kalmıştı. Ama şimdi pazarlarda, camilerde, üniversite kampüslerinde ve TikTok videolarında yeniden canlanma rüzgarları geri döndü. Müslüman dünyasının kalbinde derin bir şey kıpırdanıyor. Uzun zamandır kehanet edilen, sık sık alay konusu edilen ama asla sönmeyen bir uyanış. Başlangıçta dramatik değildi. Neredeyse algılanamazdı, sanki yüzeyin çok altında tektonik plakaların kayması gibi. Yabancılar arasındaki sohbetlerde şimdiki durumdan hayal kırıklığına uğramış gençlerin gece geç saatlerdeki düşüncelerinde, bölünmeden önceki dünyayı hatırlayan yaşlıların sessiz kararlılığında başladı. Ümmet acı çekiyordu, ancak bunun nedenini her zaman ifade edemiyordu. Bir zamanlar kurtuluş vaat eden bayraklar artık bölünmenin simgesi haline gelmişti. Modernite vaat eden hükümetler bunun yerine yolsuzluk, sömürü ve inancın yavaş yavaş aşınmasını getirmişti. İnsanlar bir şey arıyordu, kaybolmuş, bir zamanlar hepsini birbirine bağlayan bir şey. Ve bu arayışta halifeliği yeniden keşfetmeye başladılar. Unutulmuş bir ders kitabındaki tozlu bir bölüm olarak değil, yaşayan bir miras, manevi bir pusula, siyasi bir ufuk olarak. Gözlemcileri şaşırtan, insanların yeniden halifelikten bahsetmesi değil, bunun geri dönüşünün coşkusuydu. Bir teori olarak değil, bir slogan olarak değil, bir kalp atışı olarak. Halifelik bir asırdan fazla bir süredir görülmemişti. 1924'te Mustafa Kemal Atatürk tarafından kaldırılması, kaderini mühürlemek, onu yıkılmış imparatorluklar ve eski mitlerin tarihine gömmek içindi. Ve yine de işte yine buradaydı. 2025 yılında en beklenmedik yerlerde ortaya çıkarak dikkatleri üzerine çekiyordu. Neden şimdi? Sözde sonsuza dek gömüldüğü düşünülen bir kavrama hayat veren güç neydi? Cevap propaganda veya nostaljide değil, kurumun kendisinin derin ve katmanlı tarihinde yatıyor. Halifeliğe duyulan özlemi anlamak için geriye gitmek gerekiyor. Sadece 1924'e değil, İslam medeniyetinin temellerine. Müslümanlar için halifelik sadece bir yönetim sistemi değildi. Peygamber Muhammed'in mirasını sürdüren mekanizmaydı. Ümmetin manevi ve siyasi omurgası, her şeyin döndüğü eksendi.
Peygamberin vefatından sonra Müslüman topluluk derin bir soruyla karşı karşıya kaldı. Onları sadece ibadet ve ayinlerde değil, adalet, yönetim ve rehberlikte de kim yönetecekti? Olağanüstü bir birlik anında sahabeler ilk halife olarak Ebu Bekir'i seçtiler. Peygamberliğin değil, siyasi ve ahlaki sorumluluğun halefi olarak. Bu basit ve önemli eylem, hilafetin doğuşuna yol açtı. Bu bir hanedanlık değildi, bir tiranlık da değildi. Peygamberlik görevinin devamıydı, şefkat, tevazu ve hesap verebilirlikten oluşan bir liderlikti. Ebu Bekir ve halefleri Ömer, Osman ve Ali'nin önderliğinde ilk halifelik dönemi şefkat ve istişareye dayalı bir İslam yönetiminin temellerini attı. Adalet soyut bir kavram değildi, somuttu. Liderler efendi değil, hizmetkardı. İktidar miras yoluyla devredilmez, güvenle kazanılırdı. Bu dönemde İslam'ın yayılması sadece coğrafi değil, entelektüel, manevi ve ahlaki bir yayılmaydı. Müslüman toplumu kaba kuvvetle değil, değerlerinin gücüyle büyüdü. Müslüman olmayanlar İslam yönetimi altında güvenlik buldu, alimler saygı gördü ve zekat gibi sistemler aracılığıyla servet yeniden dağıtıldı. Doğru yola iletilen halifeler dönemi olarak hatırlanan bu dönem, İslam geleneğinde yönetimin altın standardı haline geldi. Ümmet genişledikçe liderliğinin karmaşıklığı da arttı. Emeviler, halifeliği Şam'da merkezi bir hanedan yönetimine dönüştürdü. Eleştiriler ortaya çıktı ve haklı olarak bu eleştiriler lüks ve otoritenin merkezileşmesine işaret ediyordu. Ancak bu eleştirilere rağmen Emevi halifeliği İspanya'dan Orta Asya'ya uzanan geniş bir bölgeyi yönetiyordu. Altyapı temellerini attı, Arapçayı devlet dili olarak kodladı ve İslam kültürünü geniş bir alana yaydı. Kusursuz değildi, ancak idealden pragmatik olana geçişi, büyüyen bir medeniyette gerekli bir evrimi işaret ediyordu. Ardından Abbasi hanedanı geldi ve halifeliği Bağdat'a taşıdı ve beraberinde İslam'ın altın çağının ihtişamını da getirdi. Burada halifelik, küresel bilginin merkezi haline geldi. Bilgelik evi, bilinen dünyanın her köşesinden alimleri kendine çekti, metinler çevrildi, felsefeler tartışıldı ve bilimler ilerledi. Matematik, tıp, astronomi, edebiyat. İslam dünyası gelişti ve insanlığa en kalıcı entelektüel hazinelerinden bazılarını sundu. Halife o dönemde genellikle törensel bir figürdü ancak sembolizmi devam etti. Hilafet sadece bir hükümet değildi. Bir medeniyet projesiydi. Siyasi otorite parçalandığında, rakip hanedanlar ortaya çıktığında veya Moğollar tehdit oluşturduğunda bile halifelik fikri sabit kaldı.
Bu, topraklar ve nesiller boyunca uzanan bir birlik ipiydi ve Müslüman dünyasının farklı halklarını ortak bir kimlik ve amaç kaynağına bağladı. Osmanlılar yeni bir güç olarak ortaya çıktıklarında bu görevi ciddiyetle üstlendiler. 1517'de Sultan Selim halifelik unvanını aldı ve Osmanlılar bu unvanı 400 yıl boyunca taşıdılar, İstanbul'u ümmetin manevi liderliğinin yeni merkezi haline getirdiler. Osmanlı Halifeliği, mükemmel olmaktan uzak olsa da Müslüman birliğinin son kurumsal somutlaşması olarak hizmet etti. Çok etnikli, çok dilli bir imparatorluğa başkanlık etti ve birçok Müslüman için giderek düşmanca hale gelen dünyada bir koruma hissi sağladı. Bu sadece siyasi bir mesele değildi, psikolojik ve duygusal bir meseleydi. Halifelik, zayıflık içinde bile ümmet ile dünyanın kaosu arasında duran bir koruyucu, bir çoban temsil ediyordu. Ancak kaos geldi, sömürgecilik, Müslüman topraklarını bir tsunami gibi süpürdü, bölerek, fethederek, haritaları yeniden yazarak ve gelenekleri kopardı. Afrika'da, Hindistan'da, Levant'ta İngilizler ve Fransızlar yüzyıllardır var olan İslam kurumlarını yıkarak bunların yerine seküler yasalar, yapay sınırlar ve kukla rejimler kurdular. Dünya Savaşı'nda yorgun ve yenilmiş Osmanlılar artık direnemez hale gelmişti. Sykes-Picot Anlaşması Orta Doğu'yu parçaladı ve 1924'te bir kalem darbesiyle halifelik resmen kaldırıldı. Tepki çok şiddetli oldu. Kahire'den Kalküta'ya kadar protestolar patlak verdi. Hindistan'da hilafet hareketi yüz binlerce kişiyi harekete geçirdi. Müslüman düşünürler bunun sonuçlarını tartıştı. Bazıları bunu ilerlemenin bedeli olarak gördü. Diğerleri ise ümmetin ruhunun çöküşü olarak gördü. Ancak zaman geçtikçe bu kaybın gerçekliği daha da derinleşti. Halifelik olmadan Müslümanlar artık birleşik bir bütün değil, dil, etnik köken, mezhep ve milliyetle bölünmüş parçalar haline gelmişti. Bir zamanlar okyanusları aşan birlik artık elçilikler ve pasaportlarla yer değiştirmişti. Ve bu sessizlik içinde dünya değişti. Batı güçleri kontrolünü sağlamlaştırdı. Bayrakları ve marşları olan yeni uluslar ortaya çıktı. Ancak bağımsızlıklarını kazanamadılar. Sekülerizm yeni inanç haline geldi. İslam hukuku kenara itildi. Alimler susturuldu ve ümmet tüm dualarına ve haclarına rağmen siyasi olarak başıboş kaldı. Ancak hilafetin hatırası hiçbir zaman tamamen yok olmadı. Küllerin içinde bir köz gibi kaldı. İnananların kalplerinde bir hatıra, büyük babadan toruna bir özlem aktarıldı. Ve yavaş yavaş 10 yıllar boyunca o köz yeniden parlamaya başladı. Sömürge sonrası devletler adaleti sağlayamayınca, liderler tiranlara dönüşünce, kimlik krizleri genç Müslümanları sarınca birlik hayali yeniden ortaya çıktı. Propaganda yüzünden değil, güç yüzünden değil, ilkeler yüzünden.
20. Yüzyılın ortalarında Hasan al-Banna ve Maududi gibi sesler bu söylemi yeniden alevlendirdi. İslam yönetişimini diktatörlük veya teokrasi olarak değil, şeriat, istişare ve kamu refahına dayalı dengeli, ahlaki bir yönetim biçimi olarak tanımladılar. Bu fikirler derin yankı uyandırdı ancak jeopolitik ortam düşmancaydı. Soğuk savaş rekabetleri, vekalet savaşları ve Batı destekli askeri rejimler bu uyanışı neredeyse imkansız hale getirdi. Yine de fikir hayatta kaldı. Kitaplarda, fısıltılarda, olgunlaşamadan ezilen hareketlerde. Ve sonra 21. Yüzyıl geldi. Onunla birlikte yeni bir manzara ortaya çıktı. Dijital dünya. Sansürün aşılabildiği, fikirlerin saniyeler içinde sınırları aşabildiği, Tunus'taki bir gencin Toronto'daki bir gencinle konuşabildiği bir dünya. Bir zamanlar mesafelerle bölünmüş olan ümmet birdenbire yeniden birbirine bağlandı ve bu yeniden bağlanma göz ardı edilemeyecek kadar güçlü bir soruyu da beraberinde getirdi. Ya tekrar bir olursak? Nostaljiyle başlayan şey sohbetlere dönüştü, sohbetler araştırmalara dönüştü ve araştırmalar şimdi bir harekete dönüştü. Geçmişi kopyalamayı değil, özünü yeniden canlandırmayı amaçlayan bir hareket. Hakimiyet değil, yön arayan bir hareket. Hilafet artık sadece arkamızda bir gölge değil, önümüzde bir ışık haline geliyor. Bu hareket, iktidar salonlarında veya siyasi parti ofislerinde değil, gençlerin parmak uçlarında başladı. Tık tık, kaydır kaydır, eski bir fikrin yeniden canlanması, ceplerde ve sırt çantalarda taşınan cihazlar aracılığıyla hızlandı. Kahire'de bir genç kız, Abbasi ekonomik modelini inceleyen bir tweet dizisi paylaşıyor. Kuala Lumpur'da bir öğrenci, ümmetin birliğinin yitirilmesini anlatan bir şiirini seslendirip internete yüklüyor. Ankara'da bir dijital sanatçı, birleşik bir Müslüman dünyasının hayalindeki bayrağını çiziyor. Lagos'ta bir çocuk paylaşa tıklıyor ve böylece zincirleme reaksiyon devam ediyor. Modern dünyada halifelik anlatısının yükselişi gizlice veya sessizce gerçekleşmedi, günün sonunda milyonlarca kez izlenen hashtagler, memler ve videolarla açıkça gerçekleşti. Bu, sömürge haritacılarının anlamadıkları topraklara yapay sınırlar çizerken öngörebilecekleri bir uyanış değildi. İslam'ın sadece camiye ait olduğunu ısrarla savunan, mermer saraylarda oturan otokratların hayal ettiği reform da değildi. Bu tamamen başka bir şeydi. Wi-Fi ile güçlenen ve adalet, haysiyet ve amaç için nesiller boyu süregelen derin bir özlemle alevlenen zihin ve ruhun sessiz bir ayaklanmasıydı. Birkaç yıl içinde internet, pasif bir eğlence kaynağı olmaktan çıkıp anlatıların savaş alanına dönüştü. Ve bu savaş alanında hilafet geri döndü, kılıçlar ve bayraklarla değil, PDF'ler ve podcastlerle. Batı modernliğinin gölgesinde büyümüş, ancak İslam mirasına derin bir bağlılık duyan genç Müslümanlar, çevrelerindeki dünyayı sorgulamaya başladı. Ülkeleri neden zayıf, bölünmüş ve yozlaşmış haldeydi?
Liderleri neden bu kadar sık sık yabancı çıkarların kuklası oluyordu? Değerleri neden küresel medyada geri kalmış olarak gösteriliyordu? Neden Müslümanların kanının ucuz, acılarının sonsuz olduğu bir dünyada büyümüşlerdi? Bunlar ayrıcalıklı zihinlerin boş düşünceleri değildi. Bunlar, kardeşlerinin insansız hava araçları saldırılarında öldüğünü gören, kız kardeşlerinin başörtüsü taktıkları için taciz edildiğini gören, demokrasinin adına bütün ulusların yanıp kül olduğunu gören ama hiç kimsenin egemenlik haklarından bahsetmediğini gören gençlerin yaşadığı gerçek sorulardı. Gazze yeniden bombalandı, Suriye kan ağlıyordu, Yemen açlık çekiyordu, Keşmir sessizlik içinde boğuluyordu. Rohingya cesetleri kıyılara vuruyordu ve her trajedide ortak bir nokta vardı, kimse onları savunmaya gelmedi, kimse onların yanında durmadı, kimse yeter demek için yetkiye ya da iradeye sahip değildi. Halifiyet bu boşlukta yeniden hayal edildi. Nostaljiyle dolu bir kalıntı olarak değil, gerekli bir kalkan olarak, küresel bir ses, ahlaki bir güç. Bu sadece bir yönetim çağrısı değildi, bir haysiyet çağrısıydı. Dijital alan, insanlık tarihinde eşi görülmemiş bir hızda fikir alışverişine olanak sağladı. Klasik İslam metinlerinin çevirileri düzinelerce dile erişilebilir hale geldi. Güney Afrika'daki akademisyenlerin video dersleri Balkanlardaki gençler tarafından izlendi. Bir zamanlar seminerlerde yapılan siyasi tartışmalar artık Twitter Spaces'te yapılıyordu. Bloglar Ömer İbn el-Hattab'ın yönetiminin ekonomik adaletini inceliyordu. Kısa belgeseller Osmanlıların dini çoğulculuğu nasıl koruduğunu araştırıyordu. Bir zamanlar akademisyenlerin veya ateşli din adamlarının tekelinde olan halifelik anlatısı artık filtrelenmemiş, sınırsız ve inkar edilemez bir şekilde halka aitti. Ancak halifelikten bahseden herkes aynı vizyonu paylaşmıyordu. Burada söylemler farklılaşmaya başladı. Bazıları dindarlık, istişare ve sadeliğin idealist bir modeli olan Raşid Halifeler dönemine geri dönmeyi hayal ediyordu. Onlar için halifelik, Tanrı'ya hesap vermeyi ve Müslüman olsun olmasın herkes için adaleti gerektiren en saf siyasi biçimdi. Bu sesler yolsuzluğun sona ermesini, siyasetten arındırılmış İslam mahkemelerinin yeniden canlanmasını, liderlerin nepotizm veya yabancı destekle değil, ümmetin şurası tarafından seçilmesini istiyordu. Onların halifeliği bir imparatorluk değil, ahlakla yönlendirilen, ilahi hukuka dayanan ve kamu hizmetine adanmış bir topluluktu. Diğerleri ise modern bir uyarlamayı, bir tür İslam Federal Birliği hayal ediyordu. Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkeleri ortak ekonomik, diplomatik ve insani çabalar altında birleştiren işbirliğine dayalı bir yapı.
Onlar halifeliği tek parçalı bir rejim olarak değil, Avrupa Birliği'ne benzer ancak değerleri Kur'an ve sünnete dayanan bir birlik için sembolik bir çerçeve olarak görüyorlardı. Merkezi bir hükümdar değil, yol gösterici bir ışık, diktatör değil, manevi ve siyasi bir pusula olacaktı. Bu modelde ulus devletler özerkliklerini koruyacak ancak ortak İslam ilkeleri ve ortak bir amaç altında birleşeceklerdi. Ve sonra bu adı istismar edenler ortaya çıktı. İnternetin karanlık köşelerinde ve savaş sonrası kaosun parçaladığı ülkelerde militan gruplar ortaya çıktı ve İslam'ın tüm ilkelerine aykırı barbarca eylemler gerçekleştirirken halifeliğin bayrağını dalgalandırdılar. Hilafet kelimesini bir kılıç gibi kullanarak şiddetlerini din kisvesi altında gizlediler, çaresizleri kafalarını karıştırdılar ve dünyayı korkuya boğdular. Bu gruplar şehirleri terörize etmekle kalmadılar, anlatıyı zehirlediler. Kutsal bir arzuyu korku uyandıran bir slogan haline getirdiler. Yükselişleri bir tepki dalgasına yol açtı. Batı medyası halifelik kelimesine sarıldı ve onu terörizmle birleştirdi. Haber spikerleri bu kelimeyi soğuk bir mesafeyle telaffuz ediyor, her zaman bombalamalar, infazlar ve siyah bayraklarla çerçeveliyorlardı. Batı hükümetleri siyasi düşünceyi şiddet içeren aşırılıkla birleştirerek halifelik sempatizanlarını hedef alan politikalar kabul etti. Halkın gözünde halifelik kaosla eşanlamlı hale geldi. Ancak ümmet pes etmedi. Alimler, eğitimciler ve düşünürler anlatıyı geri kazanmak için ayağa kalktı. Cuma hutbelerinde halifeliğin gerçek anlamı, yani şefkat, adalet ve düzen kökleri ele alındı. İslam enstitüleri, şiddet yanlısı gruplar tarafından terimin yanlış kullanımını inceleyen konferanslar düzenledi. Kitaplar yayınlandı, dersler verildi, belgeseller çekildi, hepsi açıklığa kavuşturmak, iyileştirmek ve eski haline döndürmek amacıyla. Ümmet, gerçek ile sahteyi ayırt etmeyi öğrenmiş gibiydi. Bu iç hesaplaşma yeni bir olgunluk getirdi. Halifelik artık belirsiz bir umut ya da uzak bir anı değildi. İncelenmek, rafine edilmek ve yeniden tanımlanmak üzere bir kavram haline gelmişti. Artık tahtla ilgili değil, daha çok bir ahlak anlayışı ile ilgiliydi. Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar, halifeliği geri getirmemiz gerekip gerekmediğini değil, nasıl ve belki de daha da önemlisi neden geri getirmemiz gerektiğini sormaya başladı. Çoğu kişi için cevap romantik idealizmde değil, yaşanmış gerçeklikte yatıyordu. Sömürge sonrası ulus devletlerin başarısızlıkları artık teorik değildi, kişiseldi. Yolsuzluk yapan liderler hazineleri boşaltırken okullar çürüyordu. Askeri cuntalar muhalefeti bastırırken yabancı şirketler kaynakları yağmalıyordu. Demokratik görünüşler otoriter rejimleri maskeliyordu.
Ve her zaman perde arkasında dış güçlerin elleri belirgindi, tavsiyelerde bulunuyor, silah sağlıyor, onaylıyorlardı. Halifelik o zamanlar sadece siyasi bir soruna çözüm değildi, bağımsızlığın aracıydı, adaletin çerçevesiydi, onurun hayaliydi, yasaları lobiciler tarafından değil vahiyden alınan bir sistemdi. Gücün cezasız değil, alçak gönüllülükle kullanıldığı bir sistemdi. Zayıfların sömürülmediği, yüceltildiği bir sistemdi. Ancak umutlu olanlar arasında bile önlerinde engellerin olduğu biliniyordu. Bugün ümmet çok geniş ve çeşitlidir. 50'den fazla Müslüman çoğunluklu ülke, yüzlerce dil, sayısız kültür ve düşünce okulu, mezhepsel yaralar derindir. Milliyetçi kimlikler, 10 yıllar süren savaşlar, eğitim ve devlet propagandasıyla sertleşmiştir. Ekonomik, hukuki ve askeri açıdan birliğin altyapısı parçalanmış veya hiç yoktur. Müslüman dünyası boş bir sayfa değil, birbiriyle rekabet eden güçlerin, gündemlerin ve travmaların mozaikidir. Ve iç zorlukların ötesinde dış dünya var. Batı liberalizmi tarafından şekillendirilen ve askeri endüstriyel ittifaklar tarafından korunan küresel düzen, güçlü ve birleşik bir İslam bloğunun geri dönüşünü hoş karşılamayacaktır. Halifelik korkusu onun yapabileceklerinden değil, temsil edebileceğinden kaynaklanıyor. Batıya bağımlı olmayan bir medeniyet, satın alınamayan bir ses, kim olduklarını hatırlayan bir halk. Yine de rüya devam ediyor. Sınıflarda ve mutfaklarda, otobüslerde ve arka sokaklarda, camilerde ve çevrimiçi yayınlarda bu fikir yayılıyor. Silahlanma çağrısı olarak değil, vicdan çağrısı olarak. Genç Müslümanlar Kur'an'ı ezberliyor, sonra hukuk okuyor. Discord'da İbn Haldun'u tartışıyorlar. Selahaddin'in mektuplarını okuyor ve Osmanlıların antlaşmalarını analiz ediyorlar. Gözleri açık bir şekilde hayal kuruyorlar. Fetih değil, karakter. Saraylarını inşa etmeden önce fakirlerini doyuran bir halifelik. Politika açıklamadan önce halka danışan bir halifelik. İntikam değil, merhamet bayrağını diken bir halifelik. Geri dönen halifelik ne geçmişin halifeliğidir, ne militanların propagandasıdır, ne de hayal kırıklığına uğramışların fantezisidir. Yeni ama aynı zamanda kadim bir şeydir. Geleneklere dayanan, tarihle beslenen, günümüzün şekillendirdiği ve ümmetin bir adamın değil, bir misyonun arkasında tek vücut olarak yürüyebileceği bir gelecek için özlem duyan bir şey. Bu misyon bir toprak parçasıyla sınırlı değildir. Bir haritaya hapsolmuş değildir. Şehirlerin düşmesi veya bayrakların dikilmesi gerekmez. Uyanmış kalpler, aydınlanmış zihinler ve birleşmiş eller gerekir. Şu anda hilafet, susturulmayı reddeden seslerde, görmezden gelinmeyi reddeden sorularda ve kırılmayı reddeden imanda yaşıyor. Ve ümmet bu yolda ilerlemeye devam ederse, yani düşünmeye, reform yapmaya ve yükselmeye devam ederse, bir zamanlar olan şey yeniden olabilir. Eskisi gibi değil ama her zaman olması gerektiği gibi.